Nasıl dönecek oradan geri? Yol yok, iz yok, toprak yok.
Hiç bilmiyorum abla. İnan ki hiç bilmiyorum.
Şakir'in ablasının Göçerler'de bir yak- evi, yeri, yurdu var mı?
Evi. Evet, kayınvalidesinin evi var. İki sene önce Şerife oradan taşınmıştı zaten.
Yani Göçerler'de ee, senin kocanın akrabasının yeri var, evi var.
Evet, evet. Görümcemin kayınvalidesi var. İki seneye kadar orada kalıyorlar.
Ev boş mu peki?
Yani boş değil. Ee, yan tarafında amcalarının çocukları kalıyor diye biliyorum. Ben bir defa gittim oraya. Sadece tanıştığımız zaman tanışma amaçlı gitmiştim.
Hı hı. Şunu hatırlam, yani şunu düşünüyorum. Ee, o gün Göçerlere birini bırakıyor Serkan.
Evet, evet, evet.
Bunu da Şakir'e söylüyor. Göçerler'de bir adrese, bir noktaya bırakması lazım.
Onu bilmiyorum abla.
Şimdi bir noktaya bırakacak. Nereye bırakırsın? Ya orada bağ evi olan birine, ya bir akrabanın evine, ne bileyim varsa bir kafeye, bir mahalle kahvesine bir yere bırakırsın. Dersin ki sen burada bekle, ben seni gelip alacağım ya da sen buradan kendin dön. Seni onu bırakırsın, sonra o kişi kendi döner.
Evet,
Ama Göçerler'den Fevzi bir daha dönmüyor ve son sinyal yeri Göçerler.
evet.
Göçerlerle e, Serkan ve Şakir'in tek bir bağlantısı var. Şakir'in ablasının evi.
Ablası, evet.
Ve o ev atıl bir ev. O evde hiç kimse yaşamıyor.
İki seneye kadar yaşıyordu.
E tamam, yani bu olay daha on üç ay olduğuna göre
Kayınvalidesi gidip geliyordu. Evet.
Evet.
Sürekli değil ama.
şu anda kimse yaşamıyor evde. Yani on üç ay önce
Hayır, şöyle e, ablası taşındı. Ama kayınvalidesi yani iki seneden fazla oldu ablası taşınalı.
ne zaman taşındı?
Ama kayınvalidesi orada.
Tamam, evde biri yaşıyor.
O evde evet yani sürekli gidip geliyordu.
Hmm.
Melis Hanım, eşinizin, eşinizin konuştuğu telefon hattı normal olan budur.
Şakir'in oraya. Evet, evet, evet.
Beni aradığınızda benim adıma kayıtlıdır telefon.
Ona da gelelim.
Eşinizin telefon hattı kimin üzerine kayıtlı?
Anneannemin üzerine kayıtlı ama baktığınız zaman zaten yedi seneden fazladır kullanılıyor.
Ne alaka? Bunu niye soruyorum biliyor musunuz size?
<laughs> Evet evet çok normal.
Şimdi bu olayda Serkan, Serkan bir telefon elde ediyor başka bir kimlik üzerinden ve Fevzi ile görüşmelerin çoğunu ya da telefoncuyla görüşmelerin bu en önemli delil olan, bu çocuğun tek bağı olan yeryüzünde şu anda Fevzi'nin, Fevzi yok ama bir telefonumuz var elimizde.
Evet, evet,
Bu telefonun satışında kullanılan, Serkan'ın kullandığı telefon Hüseyin diye bir şahsa ait.
evet.
Bunu kim kullanıyor? Serkan kullanıyor. Ne büyük tesadüf ki sizin eşiniz de aynı olay günü kendisine ait olmayan bir telefon hattı üzerinden görüşüyor.
Evet, onun açıklaması yok ama benim var. Ee, hat anneannemin üzerine kayıtlı ki yıllardır kullandığım bir hat, dükkanın numarası, yaşım küçük diye anneannem beni büyüttü. Bana hat çıkarmıştı.
Şimdi kocanız mı kullanıyor?
Evet, dükkanındı zaten.
Kaç yıldır kocanız o telefonu kullanıyor?
Kaç yıldır?
Yani üç seneden fazla olmuştu.
Başka hattı var mı?
Şimdi telefon dökümlerinde Serkan
Başka hattı yok.
Emin misiniz?
Şahin'in
Şakir'in.
Evet.
Sıf- Yani anneannemin üzerine olan hattı dışında başka yok. Şu an kullandığı var. Bu sıf- e, ş- anneannemin üzerine hattı biz neredeyse bir aydır falan kullanmıyoruz.
yeni
Niye
Yeni ka-
kapattırdınız.
kapattınız?
kapanmadı.
Ha?
Şöyle e, hat anneannemin üzerine zaten. Hiçbir işlem yapamıyoruz.
Hmm.
Sonra Şakir'in telefonu çalındı.
Çok garip değil mi bu olaylar e, adliyeye daha sık e, soruşturma duyulunca Kapaklı'da telefonu değiştirmeniz, kapatmanız.
Hayır, e, bir ay önce hiçbir şey yoktu.
Serkan Bey de aynı şekilde. Serkan Bey de kendine ait telefonu satmış mesela.
Perşembe günü yayından sonra.
Ama bir ay önce, bir ay öncesine kadar biz hiçbir şey duymadık. Sadece bu bir haftadır bir şey- biliyoruz biz hani bu olayın canlandığını.
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Serkan'ın tüm arama kayıtlarına baktığımızda hep karşımıza kadın ismi çıkıyor. Biz de dedik ki ne çapkın bir herif bu ya. Sabahtan akşama kadar kadınlarla konuşuyor.
Şakir'in de çıkar çünkü dükkan hattı.
Hayır. Hep kadınlarla konuşuyor. Bir bakıyorsun Hülya çıkıyor, bir bakıyorsun Ayşe çıkıyor, bir bakıyorsun Fatma çıkıyor.
Doğrudur. Evet.
Ya kardeşim bir tane Hülya Hülya çıkmadı. Hepsi Hakkı çıktı. Ee, Fatma diye aradığın Faruk çıkıyor. Yani hepsi karıları, karıların akrabaları ve yakınlarıyla, yakınları üzerine bu hattı kullanan bir tane insan, ya benim hattım benim üzerime, senin hattın. Kendi üzerine bir hat yok.
Evet.
Hep dığdımın dığdısının dığdısı. Düşünsene o hatla bir suç işlense suçun göbeğinde kim var? Ayşe Dalgıç var. Kim? Gariban anneanne. Şimdi Melis'le devam edeceğiz.
Aynen öyle.
Açıkçası söyleyeyim mi abla?
Söyle.
Ee, Şakir'e şimdiye kadar biz niye hat çıkarmadık? Sağa sola borcu var.
Ee, ama sürekli borcu olan biri bir hat kullanıyorsa yine bir borç yapacaktır. Demek ki.
Yok, evlendikten sonra olmadı bu borç. Evlenmeden önce zaten yaptıysa yapmış.
Peki hemen adliyeye gidiyoruz. Tekirdağ Çerköz Adliyesi'nin önünde Özkan karşımızda.
Dünkü Hamza Sa- Şahin'in söyledikleri de yalan çıkıyor o zaman.